Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hamster Adam. Bugün sizlerle beraber Kaçış Koşu Kafası'nın ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet, hadi başlayalım. İlk önce portal mı nedir ona bir bilelim. Evet, da şeyler var. Ben bir tane evde vazgeçtim. Kanat ve kafa alacaktım da. Evet arkadaşlar, buradan. Tabii ben bunu kaç defa oynadım. Daha yeni YouTube kanalını açtığımız için lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Evet, böyle gidiyoruz. Hamsterımız. <laughs> Evet arkadaşlar, burada en sevdiğim yer burası. Evet. Burayı uzun süredir çalışmamda yaptım. Evet. Böyle geçiyoruz. Birazcık hızlı oldu. O zaman bunda üçüncü şeyi de yapalım. Üçüncü bölümü de yapalım. Ha, tamam oldu. Evet, böyle gidiyoruz. Buradan geçiyoruz. Biliyorsunuzdur siz ben neden söylüyorsam. Evet arkadaşlar, aranızda Roblox oynayanlar varsa lütfen yorumlara yazsın. Evet, bunu düşüreceğiz biz. Allah Allah, bu neden hareket etmedi ya? Bunu mu düşürsek? E A I A. Ha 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 ha. Düşür. Hayır. Olamaz. Ay. Gel buraya. Hat. Kendim düş. Ya ben buradan neden geçemiyorum ya? Tamam, buradan. Kafa da ölmüş. Sen gel git. Hocam ama neyse, en azından geçtik. Ana ne hızlı gelmişiz ya biz. Evet. Dediğim gibi bunda üçüncü seviyeye de geçeceğiz. Evet. Geçtik. Aa! Evet, portaldan ışınlanıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi burası sevmediğim bir bölüm açıkçası. Hamsterımızı da yeni aldık. Aa.
Hayır, durma. Durma. Neyse, bir şey olmadı. <laughs> Bak şuna ikide bir girme. Allah Allah ya. Şu kaslı kafa. Ya bak. Kafaların sayısının olduğu tek bir yeri ezberledim. Onu da birazdan göstereceğim. Burası en kolay yer buradaki. Yerde. Evet, adam gelmeye doğru çalışıyor. Ah. Evet. Şimdi arkadaşlar. Abo. Burada iki tane kafa var. Ana hamster basınca checkpoint aldı ya. O zaman bir daha hamsterımı bastıracağım. Gel gel. Evet, bak burada birinci kafa. Allah Allah, birinci kafada öldü ki. Burada birinci kafa. Burada da ikinci kafa. Daha yok. Bakın, daha yok. Şimdi burası zor gibi gözüküyor. Aslında kolay. Direkt düz gitseniz oluyor zaten. Evet. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Anam, kapatma yeri nerede ya? Heh. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Yani.